Evliliklerde çoğu zaman bir süre sonra kadın ve erkek arasındaki arzu ortadan kalkmaya başlıyor. Bir yerden sonra ilk başlardaki gibi birbirlerini aramamaya başlıyor eşler ve arzuladıkları ilişkiyi elde edemiyorlar. Tabii bu böyle olunca, arzu ortadan kalkınca hem kadın hem de erkek durumdan çok rahatsız oluyor ve yaptıkları tercihi sorgulamaya ve pişman olmaya başlıyorlar. Tabii erkekler de bu durumdan benzer şekilde şikayetçi çünkü evlilikten bir beklentileri vardı. Ancak bu beklentileri karşılanmayınca yaptıkları tercihi ekstradan sorguluyorlar ve çoğu zaman kendilerine daha önce maskülenlik öğretilmediği için, bu konuda bir rehberlik görmedikleri için sorunu kadında aramaya başlıyorlar. Ama açık konuşmak gerekirse sorun çok büyük ölçüde erkekten kaynaklanıyor, kadından değil. Çünkü evlilikteki arzunun devam edebilmesi eğer en başta vardıysa erkeğin gösterdiği tavırla ortaya çıkıyor. Erkek evliliğin lideri, ilişkinin lideri. Çünkü zaten kadın da en baştan erkeği tercih ederken erkeği bir lideri olarak tercih etti. Kendinden daha üstün görmeseydi belirli özellikler açısından en azından zaten erkeği tercih edemez. Dolayısıyla zaten kadın bunu en baştan kabullenerek evleniyor çoğu zaman. Ama erkek bu liderliğin gerektirdiği sağlıklı mesafeyi koyamıyorsa bu bahsettiğim arızalar ortaya çıkıyor. Tabii şunu da biliyorum. Yani bir taraftan eşinizin en yakın arkadaşı olmak istiyorsunuz. Hani ve evin içinde olmadığınız bir kişi gibi görünmek istemiyorsunuz. Çünkü bu bir gerginlik oluşturuyor üzerinizde. Doğal olmadığı için yaptığınız davranışlar, yapmanız gereken davranışları doğal olarak yapmanız gerektiğini hissetmediğiniz için bu söylediğim şeyleri yaptığınızda kendinizi yapay davranıyormuş gibi hissedebileceğiniz için doğal neyseniz o olarak davranmak istiyorsunuz ama çoğu zaman bu çalışmıyor. Ve erkeğin sağlıklı bir mesafeyi koyması gerekiyor. Ancak bu sayede kadın kocasını erkek olarak görüyor. Arada bu mesafe olmazsa cazibe, gizem, merak ya da hayal gibi kadının hissettiği duygular ortadan kalkıyor ve dolayısıyla arzusunu devam ettiremiyor, sürdüremiyor kadın. Bu mesafenin kurulması ve arzunun hissedilebilmesi için erkek ve kadınların erkek ve kadın olmaktan başka rollere bürünmemeleri gerekiyor. Tabii farklı mesafe çeşitleri var evlilikte kurulması gereken. Ben bugün onları biraz ele almak istiyorum. Eğer bunları erkek olarak, evin lideri olarak kurmazsanız kadın sizi çeşitli zamanlarda bazen bir kız arkadaşı, bazen bir akrabası, bazen abisi ya da küçük bir çocuk olarak görebiliyor. Ve bu da ondaki arzuyu tamamen öldürüyor. Bu mesafelerden en önemlisi ailevi mesafe. Şu an hala uygulanan bir uygulama biliyorum. Ama ne kadar yaygın olduğunu bilmemekle beraber büyük aile olarak yaşamak bu ailevi mesafeyi çok e, problematize hale getiren bir şey. Çünkü büyük aile olmak zaten kurulacak dinamiklerin zor olduğu ilişkilerde meseleyi iyice karıştırıyor. Çünkü büyük aileler içerisinde yaşayan erkekler kendi ailelerinin lideri olarak değil, hala büyük ailenin çocuğu olarak görünüyor. Bir çocuk gibi görmek istemiyor eşi kendi kocasını, erkeği.
Dolayısıyla büyük aile olarak yaşama genelde iyi bir fikir değil ve büyük problemlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Diğer taraftan büyük aile olarak yaşanmasa da bazen aileler çocuklarının yeni kurdukları ilişkiye dahil olmaya çalışıyorlar ve onların işlerine burunlarını sokmaya çalışıyorlar. Erkeğin kendi kurduğu ilişkinin lideri olarak bu noktada çok sağlıklı bir mesafe koyması gerekiyor. Hem kendi ailesine hem de kızın ailesine ve onlardan fikir alabilirse de, yani bir işi çözerken, bir problemi halletmeye çalışırken elbette danışabilir. Ama nasıl ki bir lider danışanlarına danışıp daha sonra kararı kendisi veriyor. Erkeğin de gerekli danışmaları yaptıktan sonra kimi zaman kendi büyüklerinin tavsiyesine de aykırı olacak şekilde kararı kendisinin vermesi gerekiyor. Ancak bu sayede liderliğini ortaya koyabiliyor. Diğer türlü kadın erkeği bir çocuk gibi görmeye başlıyor. Ailesinin sözünden çıkamayan, ailesinin dolduruşuna gelen başka bir ifadeyle ve gerekli hamleyi yapamayan, gerekli kararlılığı ortaya koyamayan bir çocuk gibi görmeye başlıyor. Eğer sen evliliğin lideriysen, ki kadın seni öyle tercih etti en başta, yeni bir aile kurulduysa ve sen o ailenin sorumluluğunu alan kişiysen, karar alma sürecinde dışarıdan insanları sürece dahil etmemen gerekiyor. Mesafelerden bir diğeri fiziksel mesafe. Fiziksel mesafe de acayip kritik bir şey ve çoğu zaman erkeklerin fark edemedikleri bir şey. Fiziksel mesafenin korunması için yapılması gereken en temel şey kadınla çok fazla zaman geçirmemek. Hatta ben buna her gün iki üç saatten fazla geçirmemek olarak, belki hafta sonları biraz daha uzun olabilir. Ama normalde gün içerisinde iki üç saatten daha fazla zaman geçirmemek olarak görüyorum bunun çözümünü. Çünkü fiziksel mesafe kurulamadığı zaman kadın erkeği bir akrabası olarak görmeye başlıyor. Ve insanda da akrabasına karşı cinsel bir soğukluk olduğu için doğal olarak kadın akrabasından rahatsız olduğu gibi erkeğinden rahatsız olmaya başlıyor. O yüzden bu fiziksel mesafeyi kurmak çok önemli. Çok temel bir diğer mesafe ise duygusal mesafe. Bunun da farklı görünümleri var. İlk olarak zorlukları aksettirmemesi gerekiyor erkeğin. Çünkü kadınların gözünde sizin yaşadığınız zorlukların herhangi bir önemi yok. Kadın karşısında bir erkek görmek istiyor. Maskülen bir erkek dediğiniz şey, sorunlarından şikayet eden, ağlayan, sürekli mızmızlanan, küçük bir çocuk gibi yakınan olmamalı. Sorunlarıyla başa çıkan, çözemediğinde çözmek için farklı yöntemler geliştiren ve işini gücünü toparlamış, problemleriyle başa çıkabilen kişi ancak maskülen bir erkek olarak görülebiliyor kadının gözünde. Diğer türlü küçük bir oğlan çocuğuna dönüyorsunuz bir anda. Ya da eğer kendi sorunlarınızı eşinize anlatıyorsanız sizi bir kız arkadaşı gibi görmeye başlıyor. Biliyorsunuz kadınlar çok fazla konuşurlar. Erkekler ise çok fazla konuşmazlar. Genelde hareket ederler. Genelde bir şeyler yaparlar. Problemlerinizle alakalı çok fazla konuştuğunuz zaman kadın sizi bir erkek olarak değil bir kadın olarak görmeye başlıyor. Ve açıkçası kadını sizden en fazla soğutan şeylerden bir tanesi duygusal olarak bu mesafeyi sağlıklı bir şekilde kuramamanız. Seni duygusal olarak bir erkek gibi değil, ya bir kadın gibi ya bir çocuk gibi görmüş oluyor böyle yaptığın zaman. Ama sen bir onun gözünde bir kavak ağacı gibi olman lazım normalde. Hani çok güçlü, çok dayanıklı, zorluklara karşı herhangi bir şekilde problem yaşamayan, başa çıkabilen, yakınmayan böyle bir karakterde görmek istiyor erkeğini kadın. Dolayısıyla yakındığında erkeksi kalmıyorsun kadının gözünde.
Duygusal mesafenin bir diğer görünümü erkeklerin genelde yaptığı bir başka hata olan kendisini fazla küçümsemesi. Erkekler genelde kendilerini küçümsemeyi seviyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Hani kadınla ilk tanıştıkları aşamada bunu hiçbir şekilde yapmıyorlar. O zaman çok böyle havalı, işte cool görünüyorlar. Ama bir defa aynı eve girdiklerinde, aynı evi paylaşmaya başladıklarında, yakınlaşmaya başladıklarında duygusal olarak kadınla kendilerini yermeye başlıyorlar, küçümsemeye başlıyorlar. Kendi korkularını, gelecek endişelerini, zayıflıklarını, zaaflarını eşleriyle paylaşmaya başlıyorlar. Bu tabii çok büyük bir arıza, çok büyük bir problem. Çünkü kadın en temelde zaten kendisi güven açısından çok büyük sıkıntı yaşayan bir canlı. Ve evlilikte de, birlikte yaşama arzusunun en temelinde de o kendi içinde yaşadığı güvensizlik hissini çok güçlü, çok dayanıklı, kendisini ayakta tutabilecek ve sürekli onu ayağa kaldırabilecek bir erkek aramak. Güçlü bir erkek aramak. Maskülen bir erkek aramak. Böyle olduğu için de siz duygularınızı fazla paylaştığınız zaman ve kendinizi küçümsediğiniz zaman kadının o en büyük, en derin korkularını iyice tetiklemiş oluyorsunuz ve onları giderek arttırıyorsunuz. Ve kadın tabiri caizse midesinin en derinlerinden sizden tiksinmeye başlıyor. Bu kadının en nefret ettiği şeydir. Dolayısıyla erkek kadının yanında asla o zaaflarını, acılarını, endişelerini, korkularını paylaşmıyor olması lazım. Bir diğer mesele kadının duygularını çok fazla konuşmak. Kadınlar bunu yapmak isteyecektir. Duygularını çok fazla paylaşırlar, cümlelere dökerler. Kadınların en güçlü olduğu, en başarılı olduğu şeyler zaten bu konuşma kabiliyeti. Erkeklerin böyle durumlarda kadınların yanında olmak, onların yanında hissettirmek gerekir. Ama kadının duygularını konuşmaya çalışmak, rasyonelize etmeye çalışmak, anlamaya çalışmak gibi şeyler yapmamaları lazım. Çünkü zaten kadınlar bu konuları konuştukları diğer kız arkadaşları var. Ve orada yeteri kadar o arızalarını, sıkıntılarını açıklayabiliyorlar, konuşabiliyorlar. Sen bu tarz konuları onunla konuşmaya başladığın zaman kadın seni bir kız arkadaşı gibi görmeye başlıyor. Çünkü normalde maskülen erkekler bu şeyleri konuşmazlar. Böyle şeyler konuşmaya başladığı zaman kadınlar, o tarz erkekler yanlarından çeker giderler. O konuları konuşan kadınlar olduğu için onların tarihçesinde, geçmişinde sen de bu konuları dinleyip, dinleyip yorumlar yaptığında o kadın kız arkadaşlarından birisi haline gelmeye başlıyorsun onun e, zihninde. Ve bu da sana karşı bir ilgisizlik oluşturuyor sürekli. E, anladığını göstermen önemli. Duygusal olarak yanında olduğunu göstermen önemli ama bu konuları konuşmak çok doğru değil. Şimdi bundan sonra bahsetmek istediğim diğer başka mesafe tarzları var. Bunlar çok önemli ama biraz da çok aşikar. Hani çok aslında söylenilmesi gereken şeyler değil. Ama bunlarla o kadar çok karşılaşıyorum ki bunların gündeme getirilmesini zorunlu gördüm, zaruri gördüm. Çünkü bazıları bunu komik görebilir, bazıları e, yani yok artık bunları da mı paylaşıyorsun herhalde falan gibi düşünebilir. Ama tecrübelerim beni buraya getirdi. Paylaşmam gerektiği noktasına getirdi. Evet, dördüncü mesafe edep mesafesi.
Erkeklerin edep açısından eşlerinin yanında çok sağlıklı bir noktada durmaları gerekiyor. Tabii ki erkekler biyolojik canlılar olduğu için çeşitli ihtiyaçları var. Tuvalet gibi, gaz çıkarma gibi, terliyorlar ya da bazı vücutlarından kötü kokular gelebiliyor. Diğer kadınların yanında, hani size yabancı olan, size uzak olan, aynı evi paylaşmadığınız diğer kadınların yanında nasıl davranıyorsanız eşinizin yanında da öyle davranmanız lazım. Hatta diğer insanların yanında nasıl davranıyorsanız. Çünkü diğer insanların yanında göstermediğiniz tavırları eşinizin yanında gösterdiğiniz zaman muhtemelen onun babasına benziyorsunuz. Ve hani kadın yine babasına karşı ilgi duymuyor. Yaşlıların yaptığı, kaba belki de bazen erkeklerin yaptığı davranışlar olarak görüyor bu tarz şeyleri. Ve aradaki gizem tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bir taraftan da zaten insanın bu tarz şeylere karşı doğal bir e, rahatsızlığı var. Hani mesela ağzı kokan ya da kötü kokan birisinden nasıl rahatsız oluyoruz? Kadınlar erkeğinde bunu gördüğü zaman e, onların işlerinde bir yine rahatsızlık oluşturuyor bu. Dolayısıyla bu açılardan da mesafeyi sağlıklı bir şekilde korumak gerekiyor. Son olarak da giyim ve kuşam açısından ya da bakım açısından gerekli mesafeyi gündeme getirmek istiyorum. Yine bazen çok şaşırarak duyduğum şeylerden birisi. Kadınların eşlerine, kocalarına iç çamaşırı, kıyafet, pantolon, gömlek gibi şeyler aldığını duyuyorum. Ve erkeklerin kendilerinin hiçbir zaman alışverişe çıkmadığını, tamamen kadınları onlara ne alırsa onları giydiğini duyuyorum. Yani kusura bakmayın ama size bu şekilde bakım veren bir kadın, eğer böyle bir şey yapıyorsanız, <laughs> yani tabii böyle bir kadın gerçekten sizi erkeği olarak görebilir mi? Hani ilgi duyduğu, arzu duyduğu bir erkeği olarak görebilir mi? Yani çünkü kadın normalde bunu kime karşı yapıyor? Çocuğuna karşı yapıyor. Eğer sana karşı da yapıyorsa benzer bir şeyi, o zaman sen onun için bakım verilen çocuklardan bir çocuktan başka bir şey olmuyorsun. Annen yapıyordu sana bunu. Dolayısıyla bu da çok kritik şeylerden birisi. Sen kendi bakımından sorumlusun. Kendi giyiminden, kuşamından sen sorumlusun. Hiçbir zaman bakımsız olamazsın ve bunlara dair ritüellerin olması lazım. Kadın seni bu noktalarda uyaramıyor olmalı. Hani işte e, saçların uzadı, saçlarını mı kestirsen acaba bile demiyor olmalı. Sen lider karakterde bir erkek olman için ki e, kadının ilgisini çekebilmek için, kadının gözünde cazibe olabilmek için lider karakter sergilemen gerekiyor. Lider olman gerekiyor. Yani bunu böyle bir maske gibi, yapay bir şey gibi değil de lider olarak yapman gerekiyor. Ama sen bunu yapmıyorsun ve hatta kadın seni çekip çevirmeye çalışıyor. Sana bakım vermeye çalışıyor. E, e, tabii ki de yani sana çocuk gibi bakım veren bir kadının sana karşı ilgi duymasını arzulaman açıkçası pedofil bir, bir kadın beklentisinde olman gibi bir anlama geliyor. Çünkü kadın çocuklara karşı ilgi duymuyor. Dolayısıyla hani tekrardan bütün bu şeyleri özetleyecek olursam, evlilik ilişkilerinde bu tarz mesafeler sağlıklı korunduğu zaman ancak, ki hani en baştan sağlıklı bir şekilde kurulduysa korunabilir. Ancak böyle bir korunma neticesinde kadın maskülen bir erkek olarak sana karşı arzusunu devam ettirebiliyor.
Diğer türlü kadın için ya bir çocuk, ya bir anne, ya bir baba, ya bir arkadaştan başka bir şey olmuyorsun. Ve problem buralardan da kaynaklanıyor.